Amerika'nın New Jersey eyaletinde Türk diplomatların da oturduğu sitede büyük bir yangın çıktı. Alevler büyük bir hasara neden olurken diplomatların durumlarının iyi olduğu duyuruldu.
Türk diplomatların bulunduğu sitede yangın çıktı. Olay A B D'de yaşandı. New York'la New Jersey eyaletlerini ayıran Hudson Nehri kıyısındaki Avalon sitesinde yangın çıktı. Rüzgarın da etkisiyle büyüyen alevler yaklaşık dört yüz kişinin yaşadığı sitenin dört bir tarafını kapladı. Bina sakinleri hızla tahliye edilerek civarda bulunan belediye toplum merkezine yönlendirildi. Sitede ikamet eden Türk diplomatların durumlarının da iyi olduğu açıklandı. Alevlere çok sayıda itfaiye ekibi müdahale etti. Bina demirlerin yüksek ısıdan erimesi sonucu çökerek kullanılamaz hale geldi. Avalon sitesinde iki bin yılında da büyük bir yangın çıkmış, adeta yerle bir olan yapı tekrar inşa edilmişti.
dört aydır başkent elinde.